Merhabalar herkese. Bugün sizlerle bu yazlık bluzumuzu birlikte öreceğiz. Fileli bir yapıya sahip, üç boyutlu çiçeklere sahip şu şekilde. Şöyle de göstereyim. Burası omuz kısmımız. Şöyle kısa kollarımız var. üç tane çiçek koydum kollarımıza. Burada da aynı şekilde. Gövde kısmına da dilediğim kadar sayıda çiçeği yerleştirdim. Sizler de dilediğiniz kadar çiçekle süsleyebilirsiniz bluzunuzu. Bluzumuzun parçalarına bakarak başlayalım. Bu arka parçamız bu şekilde. Toplamda boy kısmında şu şekilde sayarsak bir, iki, üç, dört, beş diye sayarsak boyumuzda otuz dört tane otuz dört tane karemiz var. Enimize bakalım. Enimizde ise şu şekilde yine sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş diye sayıyorum. yirmi yedi tane karemiz var en kısmında. Sonrasında şu omuz kısmımızda yedi kare bu kısımda, yedi kare de bu kısımda bıraktım. Orta kısımda ise on üç tane karemiz kaldı. Siz bunu arttırıp azaltabilirsiniz. Boyun kısmınızın ne kadar geniş olmasını istiyorsanız ona göre. Ben bunu yine large bedene göre çalıştım. doksan tane zincirle başladım. Toplamda yirmi yedi tane kare elde etmiş oldum doksan zincirle. Ön kısmımıza bakalım. Ön kısımda da aynı sayılar geçerli. Bakın yine şu omuz kısımlarında yedi, yedi, on üç olarak yapmış oldum. Yine yirmi yedi tane karemiz en kısmında, otuz dört tane karemiz de boy kısmında var. Ön kısmımızda farklı olarak çiçeklerimiz yer alıyor. Çiçek sayısını istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben rastgele hani kendi göz zevkime uygun olarak yaptım. Şurada bir grubumuz var. Toplamda yedi, yedi, on dört de burada, yedi de burada var. on dört, on dört, yirmi sekiz tane çiçek eklemiş oldum. Şu alt kısmı bir grup olarak yaptım. Şurası bir grup, burası da bir grup. Siz dilediğiniz gibi yerleştirebilirsiniz. Ben size nasıl yapılış, yapıldığını göstereceğim. Kol kısmına bakalım. İki tane şöyle kolumuza bakıyoruz.
Şu kısım omzumuza denk gelecek olan kısım. Şöyle katladığımızı düşünelim. Ön ve arka olarak denk gelecek. Şu da kolumuzun aşağısına doğru denk gelecek. Siz buradaki çiçek sayısını artırıp azaltabilirsiniz ya da hiç koymayabilirsiniz. Ben bu şekilde olmasını istedim. Şöyle iki parça kolumuz var. Hemen kolumuzdaki sayılara bakalım. En kısmında yirmi tane karemiz var. Boy kısmında ise on bir tane karemiz var. altmış beş tane de zincirle başlamış olduk. İpimize bakalım. Moly'nin Softie Cotton ipi. Renk kodu C B sıfır kırk bir. Lot numarası ise çift sıfır bir. Siz herhangi bir koton iple de yapabilirsiniz. Renk tonunu, renk, rengini de istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Şöyle tığımıza bakalım. dört milimlik bir tığ kullandım. Hadi şimdi birlikte yapılışına geçelim. Modelin tam olarak görünebilmesi için şöyle bir tık koyu renk bir ip kullanacağım. Zincir çekerek başlıyoruz. Ben large bedene göre çalıştığım için gövdede doksan zincirle başladım. Kol kısmında ise altmış beş zincirle başladım. Siz bunu kendi bedeninize göre arttırıp azaltabilirsiniz. Ölçerek. Fazladan zincir sayısı, fazladan zincir çekebilirsiniz. Sonrasında zaten sökebiliyoruz biliyorsunuz. Modelimize göre sökebiliriz. Zincir çekerek başlıyorum. Yeterli sayıda çekip geliyorum. Zincirlerimi çektim. Tığımın başına ipimi doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciye. yedinci zincire batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Tığımızın başına ipimizi dolayıp yedinci zincire battık ve ilk karemizi oluşturmuş olduk. Sonrasında iki tane zincir çekiyorum. Alt kısımda bir, iki tane boşluk bırakıp üçüncüye batıyorum. Üçüncü zincire battım ve ikili trabzan yaptım. bir, iki zincir. Tığımın başına ipimi doladım. bir, iki boşluk atlayıp üçüncüye batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar iki zincir, iki boşluk, üçüncüye batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Bu şekilde karelerimizi oluşturuyoruz.
İlk başta tığımızın başına ipimizi doladık. yedinci zincire battık. İkili trabzan yaptık. Sonrasında iki tane zincir çektik. iki boşluk bıraktık. Üçüncüye battık. Tekrar ikili trabzan yaptıktan sonra iki zincir, iki boşluk, iki zincir, iki boşluk. Bu şekilde ilerliyoruz. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz. Karelerimizi tamamladıktan sonra üst sıraya beş tane zincirle çıkıyorum. dört, beş. Döndürüyorum. Tığımın başına ipimi dolayıp alttaki trabzanın tepesine batıp tekrar ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde karemiz oluşmuş oldu. İlk başta hiç karemiz olmadığı için yedinci zincire batmıştık ama artık beş zincirle yukarıya çıkıp ikili trabzanlarımızı ilk sırada yapacağız. İlk kısımda yapacağız. İki zincirle devam ediyorum. Alttaki trabzana denk gelecek şekilde ikili trabzanımı yapıyorum. Tekrar iki zincir. Tekrar alttaki trabzanın üstüne batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. Sıra sonundayım. Şimdi tığımın başına ipimi doladım. bir, iki, üçüncüye batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Karelerimiz oluşmuş oldu. Şimdi tekrar beş tane zincirle yukarıya çıkıyorum. Hep beş zincir. Bunu unutmayalım. Bu sıramızda artık çiçeğimizi yapacağız. Model bu kadar kolay. Başka herhangi bir şey yok modelin. Bu kadar kolay. Şimdi beş zincirden sonra alttaki ikili trabzanın tepesine battım. Tekrar ikili trabzan yaptım. Karemi oluşturdum. iki zincir. Alttaki ikili trabzanlara denk gelecek şekilde trabzanlarımı yapıyorum. iki zincir hep arada. iki zincir. Şimdi çiçeğimi yapacağım yere bakacağım. Sizler bunu oluşturduğunuz karelere göre hesaplayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane karem var. iki, dört. Şu kısma yapacağım. Sizler tam ortalayabilirsiniz ya da iki tane koyacaksanız, üç tane koyacaksanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Şu kısımda ben bir çiçek yapacağım. İkili trabzanımı yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Tekrar ikili trabzanımı yapıyorum. Bu ikili trabzanımı yaptıktan sonra zincir zincir çekmiyorum. Tığımın başına ipimi dolayıp aynı boşluğa tekrar bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Aynı boşlukta ikili trabzanım var, iki tane. İki zincir.
Tığımın başına ipimi doladım. Şimdi şu ikili trabzanın arasını açıyorum. Tığımın başında ipim var. O boşluğa battım, ikili trabzan yaptım. Tekrar tığımın başına ipimi doladım. Aynı boşluğa battım, ikili trabzan yaptım. İki zincir. Tığımın başına ipimi dolamadan aynı boşluğa battım, ilmek çıkarıp kaydırdım. Tekrar iki zincir çektim. Bu şekilde ilk yaprağımı oluşturmuş oldum. Şimdi ikinciye geçiyorum. Aynı boşluğa ikili trabzan. Tekrar aynı boşluğa ikili trabzan yaptım. İki zincir çektim. Çiçeğimi kapatacağım. Tığımın başına ipimi dolamadan aynı boşluğa batıp ilmek çıkarıp kaydırdım. İki tane zincir çektim. Şimdi şöyle bakıyoruz. Bu şekildeyken trabzanları ayırdım ve ortasına batarak iki tane yaprağımı yaptım. Şimdi düzelecek bu. Sonrasında bakın modelim burada ya. Şöyle çeviriyorum ve şu bir tane kanadını kullanmıştık ya ikili trabzanların yan yana olanların. Şimdi diğer kanadını kullanmak için çevirdim. Tığımın başına ipimi doladım. Bakın yine boşluğa batıyorum. Şuradan çıkıyorum. İkili trabzanımı tutup onunla işlem yapıyorum. Başka bir yere batmıyorum. İkili trabzanımı yaptım. Tekrar tığımın başına ipimi dolayıp ikili trabzanımı yaptım. İki zincir. Çiçeğimi artık kapatıyorum. Battım aynı boşluğa. Kaydırdım. İki zincir. Diğer, diğer yaprağıma başlıyorum. İkili trabzan. Tekrar ikili trabzan. İki zincir. Yaprağa başlarken iki zincir, bitirirken de iki zincir yapıyoruz. İki zincirden sonra battım, kaydırdım. Şimdi iki tane zincir çekiyorum tekrar diğer çiçeğime başlamak için. Şu an bir çeviriyorum, bakıyorum. Bakın şurası zaten bizim normal modelimizin devam ettiği yer. Şuraya doğru devam edeceğiz. Çiçeğimiz bu şekilde oluşmuş oldu. Önce bu kanadı yaptık, sonra bu kanadı yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Beşinci yaprağımızı yapıyoruz. İpimi şöyle çekiştirdim. Bakın şurada boşluğumuz var zaten belli. Şöyle bakıyorum. Burası arka kısmı. Tığımın başına ipimi doladım. Bu boşluğa battım. İkili trabzan. Tekrar battım. İkili trabzan.
iki zincir. Aynı boşluğa batıp ilmek çıkarıp şu şekilde kaydırdım. Sonrasında üç tane zincir çekiyorum. Çiçeğim artık bitti. Tığımın başına ipimi dolayıp bakın. Şimdi neredeyiz? Biz bunu şu trabzanın tepesine yapmış olduk. Şimdi şu trabzandayız. Tığımın başına ipimi doladım. Çiçeğimi şöyle kenara çektim. Ve bu trabzanın başına ikili trabzan yaptım. Sonra yoluma yine iki zincirle devam ediyorum. Böyle yapmış oldum. İki zincirle devam edip ikili trabzan yapıyorum. Yukarı sıralarda yine çiçek yapmayı göstereceğim size. bir, iki, üçüncü boşluğa batıyorum ve ikili trabzanımı yapıyorum. beş zincirle yukarıya çıkıyorduk. üç, dört, beş. Şöyle bir bakalım. Çiçeğimiz oluştu. Şimdi üst sıramızdayız. Çevirdik. beş zincirle çıktık. Trabzanın başına trabzan, boşluklarda da iki zincir. Bu şekilde devam ediyorum. Çiçeğime denk gelene kadar orada farklı bir işlemimiz olacak. iki zincir. Çiçekten önceki son trabzandayım. Tekrar iki zincirimi çektim. Şimdi bakın, çiçeğin olduğu kısımda trabzan yok, batacak. Ne yapıyoruz? Çiçeğin şu yaprağını ayırıyoruz. Ayırdım. Tığımın başına ipimi doladım. Bakın. Şu göbekten giriyorum, çiçeğin göbeğinden. Bu kısımdan çıkıyorum, ayırdığım kısımdan. İpimi alıp dışarıya çekiyorum. Ve ikili trabzanımı yapıyorum. Tekrar gösteriyorum. İki zincirimi çekiyorum. Çiçeğimi şu şekilde ayırıyorum yaprağını. Ortadan girip çiçeğin ayırdığım kısmından çıkıyorum ve oradan ilmeğimi çıkarıp ikili trabzanımı tamamlıyorum. İki zincir. Şimdi şu yandaki ikili trabzandayım. İki zincir, ikili trabzan, iki zincir. Bu şekilde devam ediyorum.
Bu sırayı da tamamlamış olduk. Bakın şöyle çiçeğin arkasından devam ediyor. Çok tatlı oldu. Ee, şimdi tekrar bu tekrar bir çiçek yapılacak olan kısma kadar yapayım. Sonra birlikte yine çiçeğimizi yapalım. Şimdi tekrar çiçeğimizi yaptığımız hizaya geldim. İkili trabzanımı yaptım ama iki zincir çekmedim. Tekrar tığımın başına ipimi doladım. Bu ikili trabzanı yaptığım boşluğa tekrar bir ikili trabzan yaptım. Aynı boşlukta iki tane ikili trabzanım olmuş oldu. İki zincir çekiyorum. Sonrasında bu iki trabzanın arasını ayırıyorum. Tığımın başına ipimi doluyorum. Tığımın başına ipimi doladım. Bu ikisinin arasına batıp iki tane ikili trabzan yapıyorum. İki zincirle başladım. İki tane ikili trabzan yaptım bir yaprak için. İki zincir battım. Bu boşluğa batıyorum. Kaydırma yapıyorum ve iki zincir çekiyorum. Bu şekilde ilk yaprağım oluştu. Diğer yaprağıma başladım. Yine aynı boşluğa iki tane ikili trabzan, iki zincir, boşluğa batıp ilmek çıkarıp kaydırıyorum. İki zincir çekiyorum. Şimdi şöyle bakıyorum. İki yaprağım hazır. Sonrasında bakın şöyle çevirdim. Şu diğer kanada yapacağım artık. İki zincirimizi çekmiştik. Tığımızın başına ipimizi doladık. Diğer trabzan kanadına battım. İki tane ikili trabzan yapıyorum. İki zincir. Aynı boşluğa batıp ilmek çıkarıp kaydırıyorum. Diğer yaprağıma geçiyorum. Bir ikili trabzan, bir tane daha ikili trabzan yaptım. İki zincir, yaprağımı kapatıyorum. İlmek çıkarıp kaydırdım. İki zincir çektim. Şimdi şöyle düzenliyoruz. Çevirdik çiçeğimizi. Tığımızın başına ipimizi doladık. Diğer son beşinci yaprağımızı yapıyoruz. Şu boşluğa batarak şöyle oluşturduğumuz daireye batıyoruz. İki tane ikili trabzanımızı yaptıktan sonra iki zincir, aynı boşluğa batıp İlmek çıkarıp kaydırıyoruz. Sonrasında üç zincir yapıp geçişi sağlıyoruz. Bu çiçeğimiz de böyle oluşmuş oldu. Şimdi üç zincirle ne yapıyorduk? Şöyle çiçeğimizi yana kaydırıp tığımızın başına ipimizi dolayıp sıradaki trabzanın tepesine ikili trabzan yapıyorduk. Bu şekilde bu modeli de devam ettiriyoruz. Şurada ne yapıyorduk? Bu işlemi de tekrar birlikte yapalım. Sonrasında artık bluzumuzu birleştirmeye geçeceğiz. Şimdi yine çiçeğimizin hizasına geldim. İki zincirimi çektim. Şu ortada trabzan olmadığı için ne yapıyorduk? Şu yaprağı ayırıyorduk. Sonrasında şu orta boşluğa batıp yaprağın arasından çıkıp ipimizi çekiyorduk ve ikili trabzan yapıyorduk. Tekrar gösteriyorum. İki zinciri çektim. Ortada trabzan olmadığı için şu yaprağı ayırdım. Daha sonra çiçeğin ortasından batıp yaprağın arasından çıkıp ilmeğimi çıkarttım ve ikili trabzanımı yaptım. İki zincirimi çektim ve artık yandaki trabzandan yoluma devam ettim. Modelimiz bu şekilde. Omuz kısmında şurada ne yapıyoruz? yedi tane karemizi oluşturduktan sonra trabzanımızı yaptık, yapıyoruz ve e, bir tane zincir çekip ipimizi buradan kesiyoruz. Sonrasında tekrar bu kısma ip bağlayıp yine beş zincir çekip karelerimizi oluşturmaya başlıyoruz. Aralarda iki zincir, aynı mantık. Sonrasında son trabzanı yapınca bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben tüm parçaları birbirine birleştirmeye geçiyorum. O kısma birlikte bakalım. Belki çiçekleri nerelere yerleştirdiğimi görmek istersiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı boşluğa denk gelecek yere, altıncı kareye denk gelecek yere çiçek yapmaya başladım. Böyle dört tane yaptım. Sonrasında bir, ikinci kare sırasında tekrar orta kısımlara denk gelecek şekilde üç tane yaptım. Sonrasında bir, iki, üç, dördüncü kareye denk gelecek yere dört tane. Yine ikinci karesine denk gelecek yere üç tane. Şu kısımda birazcık boşluk bıraktım. Dilediğiniz kadar bırakabilirsiniz. yedi tane yine. Farklı sıralarda, alt sırada dört, üst sırada üç şeklinde. Burada da yedi tane yaptım. Sonrasında da kendi beden uzunluğumuza, uzunluğuma göre Yapıp bitirdim. Şu kısımda da boyun kısmını ayarladım zaten. Sizler dilediğiniz sayıda dilediğiniz sayıda çiçek yapabilirsiniz. Bu modelin zaten tersi doğrusu yok. Arka modelimi bu şekilde koyuyorum. Sonrasında da ön kısmın tersini denk getiriyorum. Tersi bana bakacak şekilde, düzü de içeriye bakacak şekilde. Sonrasında artık yok. Ee, daha sonra şu omuz kısımlarını denk getirip yedi kare yedi kareye denk gelecek şekilde dikeceğim. Burada da aynı şekilde yedi kare yedi kareye denk gelecek. Daha sonra da şu kol parçasını böyle tersinden şu kenarlarda fazladan bıraktığım iplerle dikeceğim. Önce kolu kendi içinde bir dikeceğim. Sonrasında da şuraya şu dikiş yeri kol altına denk gelecek şekilde birleştireceğim. Şu iki çiçek omzuma denk gelecek. Yani aşağı kısma değil, koluma değil. Şu bir çiçek koluma denk gelecek. İki çiçek de şu omuz kısmına denk gelecek. Dikiş kısmı aşağıda. Bu şekilde hizalayıp dikeceğim. Daha sonra da kol altı kısmını dikeceğim. Dikiş işlemlerimiz bu şekilde. Beyaz renk olduğu için çok fazla gözükmeyecek. Ben size nasıl hizalayacağınızı anlattım. Sizler kol sayısı, koldaki çiçek sayınıza göre, nereye denk getirmek istediğinize göre kolunuzu birleştirebilirsiniz. Birleştireceğim. Sonrasında bitmiş halini sizlere göstereceğim.